Herkese selamlar, herkese merhabalar. Not ve Bilgi Manyağı kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Tonguç Kampüs'ün denemetresinde limit ve süreklilikle alakalı bir soru çözeceğim. Soru gayet basit ama bazen karıştırıyorlar. Benden çok yoğun bir talep vardı. Bunu atmam gerekiyordu, attım. Şimdi arkadaşlar sağdan ve soldan yaklaşmak çizgi çekip yapıyorsunuz. Gerek yok. Bazı taktikler var. Onları bu soruda göstereceğim. Şimdi y eşittir fx fonksiyonunun eksi 5 ile 5 arasında bir değer şey vermiş. Arada bir fonksiyon grafiği verilmiş. Bu fonksiyon grafiğinin adı fx. Tamam, güzel. Buralara dikkat edin arkadaşlar. Bu ne olursa olsun şuna bir dikkat edin. Şunu bir kere okuyun. Şimdi 4 noktada süreksizdir demiş. 4 noktada süreksizdir. Arkadaşlar bu fonksiyon burada süreksizdir. Çünkü buradan sağdan da yaklaşsan soldan da yaklaşsan bizi farklı limit değerlerine götürür. Ve fonksiyon değeri de yani limit yoksa süreklilik de yoktur. Şimdi geldim buraya. Burada da fonksiyon eğer yaklaştın, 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 yaklaştın. Burada limit var. Lakin burada fonksiyon değeriyle limit değeri birbirini tutmadığı için burada sürekli değildir. Geldik buraya. Burada da sağdan ve soldan limitler birbirine eşit olmadığı için hem limit yoktur hem de sürekli değildir. Burada da aynı şekilde. Pardon, burada aynı şekilde değil. Evet, burada da aynı şekilde buradan sağdan ve soldan yaklaştığımızda burada fonksiyon değeriyle tutmuyor. Burada da 4 noktasında süreksizdir. Doğru. Süreksiz olduğu noktaların sadece bir tanesine limit yoktur. Sadece bir tanesine limit yoktur. Burada limit yok. Buradan sağdan ve soldan limit var. Buradan da sağdan ve soldan yaklaştığımızda iki noktasında limit yoktur. Burada yoktur. Bir de şurada yoktur. Bu yanlış bir ifade. Bunu eledik. X eşittir 2 noktasına süreklidir. X eşittir 2 noktasına süreklidir. İşte bak burası çok önemli. Şimdi bak nasıl yapacaksın? Diyor ya sana sağdan yaklaş. Bak bu yönünü bilmen yeterli. Bu taraf sağ, bu taraf sol. Tamam. Sağdan yaklaşmak şöyle oklar çiziyorsun. Tamam. Soldan yaklaşmak şöyle oklar çiziyorsun. Sağdan yaklaş bak. Sağdan geldin geldin. Soldan yaklaştın geldin geldin. X eşittir 2 noktasında limit var ama sürekli değil. Yani bu ifade de yanlıştır. Cevabımız yalnız bir güzel bir soruydu. Kolay bir sorudur ama yapamayan arkadaşlar için çözmeye çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın arkadaşlar.